Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Can Yaman'dan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Can Yaman'ın Tenerife'de çekilmekte olan Kaplan adlı dizisi sekiz bölümden oluşacak ve kadın başrol oyuncusu da belli oldu. Maria Di Nata olacak. Bu rolü dizide Can İspanyolca seslendirecek. Türkçe, İtalyanca, İngilizce seslendirdiği dizilerden sonra bu Can'ın İspanyolca seslendirdiği dördüncü dizisi olacak. Bu da bu kadar yabancı dili bir sanatçının hem de Türk bir sanatçının seslendirilmesi bir ilk oluyor. Bu da bizim için büyük bir gurur. Herkes Can Yaman'ı destekliyor ve yurt dışında bu kadar sevilmesini alkışlıyor.